Ha? Ha? Ah, abla sen miydin? Ödümü kopardın be!
Korkma korkma, seni bu dertten kurtarmaya geldim.
Ha?
Ay canım ne güzel uyuyor şekerim.
Abla! Söylesene, nasıl kurtaracaksın beni?
Nasıl mı? Onu bana vereceksin.
Sana mı vereceğim?
Evet.
Dalga geçme Sevim. Oyuncak bir bebek değil bu, bakma öyle uyuduğuna, sahici bir bebek. Acıkıyor, ağlıyor, çiş ediyor. E onu bir karton kutuda saklayamazsın.
Merak etme tatlım, hepsini biliyorum.
Peki ne yapacaksın?
Bak.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Ne bu böyle? Bilmem, anlayamadım.
Merhaba.
Merhaba Mahir.
Oh, mer mer merhaba.
Seni görmeye geldik.
Hoş geldiniz. E, baban da şimdi buradaydı. <laughs>
Öyle mi? Mahir, sana çok önemli bir şey söyleyeceğim, sıkı dur.
Durdum.
Bir çocuğun oldu.
Anlamadım.
Annesi de kim biliyor musun?
Yo. E, ama öğrenmek isterdim doğrusu. <laughs>
Annesi benim. Anladın mı şimdi?
Kusura bakma ama gene pek bir şey anlayamadım.
Ya anlasana be abicim, anlasana, vaktimiz yok.
<laughs> Anlamaya çalışıyorum ama biraz daha açıklayamaz mısınız?
Hani geçen sene hep beraber İzmir'e gitmiştik. Annem, babam, Hı. sen de vardın o seyahatte.
Ben de vardım.
Hani bir akşam senle ikimiz bütün gözlerden uzak, böyle el ele ağaçlar altında geziyorduk.
Duduk.
Sonra sen beni kollarının arasına alıp Hmm, uzun uzun öpmüştün.
Evet ama sadece öpmüştüm.
Olsun, ben de çocuğumuzu doğurdum.
Hadi be, hadi be! Öyle bir öpmekle çocuk olsa dünyanın hali ne olur?
Ama canım, bu bir hile.
Aslında çocuk benim.
Senin mi? Hay Allah, gene bir şey anlamadım bundan.
Şimdi anlatması uzun sürer abicim.
Canım, Erol'un bir kızdan bir bebeği olmuş. Babamı evlenmemize razı etmek için ona bebek bizim diyeceğiz.
Ha, şimdi anlıyorum biraz.
İş bu kadar basit.
O da bizi evlendirmeye mecbur olacak.
Ne olacak?
Ve siz de böylece evleneceksiniz.
O.
Tamam değil mi Mahir abicim?
Aa, durun, durun bir dakika. Plan fena değil ama bunu babana kim anlatacak?
Ben anlatmayacağım ki.
Kim anlatacak?
Sen!
Sen! Yo, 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 yo. Beni öldürmek istiyorsanız bunun daha kolay yolları var. Fare zehri, tabanca, bıçak, acı çekmeden ölürüm.
Mahir!
Abicim!
Oo.
Evet biliyorum, babam bağıracak, çağıracak.
Olmaz.
Belki de seni tartaklayacak. Ama aşkımız için değmez mi?
Ya!
Tabii değer. Tabii değer de o kadar tartaklanmadan sonra hayatta kalabilir miyim?
Kalırsın abicim, kalırsın.
Hadi Mahir, ne olur hadi canım, hadi.
Sevim!
Ah!
Sen ne arıyorsun burada?
Hiç babacığım, şöyle geçerken bir uğradım.
Ya sen, sen ne yapıyordun?
Ben mi? Ben e, tanzimat, e, tanzimat işleri, e, e, defterler... E...
Ben size bir daha görüşmeyeceksiniz demedim mi?
Dediniz, dediniz, dediniz.
Ee?
E, ben de zaten görüşemeyeceğimizi anlatıyordum.
Biz de gidiyorduk zaten babacığım. Aslan babacığım, canım babacığım. Mahir, hadi ne olur tam sırası.
Bu son fırsatımız.
Hemen mi?
Hadi tam sırası.
Hemen!
Ne oluyor be?
Hiç babacığım.
Ayrılın dedim!
Ayrıldık.
Tabii. E, ne? Ya, yahu...
Cesaret Mahir.
Bana bak! Senin namusuna güvenebilir miyim?
Her zaman Fazıl Bey.
Kızımdan uzak dur, yoksa senin için iyi olmayacak. Hı. Ne oluyor be?
Hiç, <laughs> hiç. Şöyle...
Ne bu? Bu ne bu?
Şey, sepet, sepet, sepet yumurta var, hani var ya...
Aa! Aman bu da ne?
Ha?
Maşallah!
<laughs> Güzel değil mi? Ee, şirin, şirin, gok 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 gok.
Maşallah! Gıdı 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 gıdı. Ne şeker şey değil mi?
<laughs> Güzel, güzel.
Kimin bu?
Ee, benim, benim çocuğum.
Senin mi? Ne, ne zaman oldu bu çocuk?
On dakika önce efendim.
Bana bak! Sen sarhoş musun?
Vallahi ben içki içmem ama şu anda bir fıçı şarap olsa içerim.
Baksana bana! Bildiğim kadarıyla sen evli de değildin, değil mi?
Evet efendim, henüz değilim.
Hmm, tahmin etmeliydim. Kim bilir hangi aşifteden peydahladın onu?
Yo, estağfurullah! Kızınız asla aşifte olamaz. Sevim aşifte olamaz.
Hı? Ne dedin? Kızımın adını söyledin galiba. Yoksa yanlış mı duydum?
Hayır, yanlış duymadınız.
Yalan söylüyorsun.
Doğru söylüyorum.
Yalan söylüyorsun!
E, doğru söylüyorum.
Eğer doğruysa seni öldürürüm.
Beni öldürün. Öldürmeyin tabii ama doğru söylüyorum.
Ee, doğru ha? Dur da kırayım bir tarafını. Ne zaman doğdu bu piç kurusu?
Sevim seyahatteyken doğdu.
Ee, demek Sevim'le sen?
Doğdu. Evet, Sevim'le ben.
Ee, yedim seni! Söyle bana herif, tabancam nerede?
Kasa, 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 kasaya koyun de, de, demiştiniz ya.
Kasada ha? Kasada.
Yapmayın, olması çok zor oluyor.
Evet!
Tamam, şimdi öleceksin. Çabuk salavat getir. Çünkü geberteceğim seni.
Ben gebermeyeceğim.
Neden?
Çünkü tabancanın kurşunu yok da ondan.
Yok ha?
Yok.
Nerede kurşunlar peki?
Sağdan ikinci çekmecede, gri kutuda.
Gri kutuda ha?
Gri kutuda. Ee, değil, ikinci.
Nerede olan bulamıyorum be!
Orada değil, bir alttaki çekmecede. Sevim!
Baba! Dur, elini kana bulama!
Çekil karşımdan! Senin hesabını sonra göreceğim. Nerede?
Yalvarırım yapma baba!
Nerede onun düşmanı?
Öldürme onu!
Nasıl öldürmem?
Beni vurma, vur, vurma!
Biraz evvel bana ne söyledi biliyor musun sen?
Çocuğa acı, çocuğa acı. Vurma!
Biliyorum babacığım!
Ne biliyorsun be?
Her şeyi biliyorum!
Bilemezsin.
Sus, sus!
Nur topu gibi bir torunun oldu!
Dinlemem diyorum!
Artık bizi evlendirmen lazım!
Hiçbir zaman!
Ama babacığım vallahi
Ama baba!
Sus lan sen, karışma ufaklık!
evlendiririm!
Ulan cevap ver!
Ama Mahir günahını temizlemeye hazır!
Dinlemem diyorum!
Ben günahımı temizlemeye hazırım, evlendir bizi baba!
Ya, ne olur baba, babacığım! Artık bizi evlendir baba!
Asla, asla, asla!